Efendim iki yüz, iki buçuk su bardağı un, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta. Tekrar ediyorum, iki buçuk su bardağı un, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta, dört çorba kaşığı toz şeker, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu bu hamuru yapmamız için yeterli. Onu yoğurduk, kulak memesi kıvamında oldu. Sonra onun e, turta kabının e, altını biraz hafif yağladı Oktay Usta. Sonra bunu böyle yaydı ama kenarları özellikle biraz yukarı doğru ki içini dolduracağız.
Havuz. Havuz olacak çünkü so- sos gelecek.
Havuz oldu. Dümdüz olmadı yani gördüğünüz gibi.
Sos gelecek ondan da.
Bu arada armut konacakmış. Armutları Oktay Usta içlerini çıkarıyor.
Evet. Evet, şu anda çıkartıyorum. Ben armutları çıkartıyor, dilim dilimliyorum.
Ben ne yapayım?
Siz de sos hazırlıyorsunuz.
Sos hazırlıyorum. Peki.
Sosu şurada hazır. Buradaki kabın içine hazırlayacaksınız.
Peki. Sos içinde efendim üç üç armutu zaten hazırlıyor Oktay Usta.
Buyurun.
Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı krema, bir yumurta. E, bu krema hazır marketlerde satılanlardan değil mi?
Evet, evet. Süt reyonunda bu.
Bildiğimiz çiğ krema, krema diye satılır hani.
Heh, bravo. Evet.
Aynen onda.
Çiğ krema diye satılan. Efendim tatlıda kullanmak istediğinizde şeker verdiğinizde şekere, tuzlu da kullanmak istediğinizde tuz verdiğinizde tuzluya lezzet, tat katar.
Tuzluya kullanılabilir. Peki ben bunu bu kremayı bir e, çay bardağı kremayı kaseye döktüm.
Kaseye dökelim.
Bir tane yumurtayı içine kırıyorum.
Tamam.
Sarısı ve beyazı birlikte.
Lütfen. Bütün, bütün, bütün. Buyurun. Hmm.
Lütfen yani lütfen.
Maşallah gerçekten yani.
Bir yumurtayı da kırdım ve bir bardak toz şekeri de buna ekledim.
Böyle. Tamam. Lütfen.
Bunu karıştıracak mıyım?
Şimdi içerisine bir tane de limon kabuğu rendeleyeceğiz.
Ah, limon kabuğu rendeleyeceğim.
Limon kabuğu rendesini vereceğim size. E, rende vereceğim. Bu rendeye ulaşabildiniz mi?
Ee, ulaşacağım, ulaştım.
Tamam, çok güzel.
Evet, bir limonu da olmuyor.
O, o onda olmaz. Ki, e, nasıl geldi?
Bu parmesan için falan herhalde değil mi?
Na, evet, nasıl geldi, nereden geldi bilemiyorum. E, tamam, olur.
Ee, şunu alalım.
Var mı bir tane daha orada? Varmış.
Şu var, şunu alıyorum.
Evet, o bravo, çok güzel.
Bu gençler bilmiyor ki Oktay Usta, yemek falan bilmezler bunlar.
Yardım, yardımcı olmak lazım. O, o gençlere, o gençlere yardımcı olmak lazım.
Neyin nerede kullanılacak?
Alışacaklar ama.
Yalnız bir daha onlar çağırıyor biliyorsun beni.
Şey oldu işte.
Hiç bundan sonra yok yani.
Şey <laughs> şimdi şöyle bir şey. Herkes işte eğitim süreci, ondan sonra çalışmaya başlanılıyor. Zaman bulunamayabiliyor. Mutfak, mutfağa girme konusunda.
Tabii tabii. Yani ben evleninceye kadar annem bana derdi ki sen evlendiğinde beni mahcup edeceksin. Hiçbir iş yapmıyorsun, yemek yapmıyorsun, üstünü toplamıyorsun. Sonra ben evlenince annemi geçtim yani. Öyle dedi bana. Demek ki görerek öğreniyor insan.
Es. Bravo.
Görünmeyen arkadaşlarım, ellerinize sağlık.
Evet, bu seyircileriniz de ne kadar vefalılar Oktay Usta, sizin alkışlayanlar.
Evet. Gerçekten e,
Sürekli bir de aynı alkışı tutturabiliyorlar hakikaten.
sü- süreklilikleri var yani. Şey, e, böyle içten bir alkış yapıyorlar.
Devamlılıkları var, evet. Bakıyorum kaç senedir aynı tempoda alkışlıyorlar yani.
Hiç şey yapmazlar. Yani yaz kış demeden e, hiç hiç demezler.
Hiç hiç hiç. Kar, kış, yağmur demeden.
Sürekli alkışlar konusunda bize destek oluyorlar.
Hakikaten vallahi ben te... Şimdi e, bir limonun kabuğunu da bak yine.
Bak, bak yine.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler. Gerçekten çok vefalısınız. Hepsinin de kulağı iyi. Hepsi aynı tempoda, aynı anda. Değil mi?
Bu peki şey mi? Bu alkışlamada da e, bir kulak şey olması gerekiyor mu?
E, gerekir tabii yani.
Aynı tempoyu tutturma.
Müz- müzik varsa daha çok gerekir de. Ama sizin buradaki seyirciniz çok acayip. Alkış alışkanlık yapar.
Yapar mı? Ben hep bekle.
E, yapmış Ok- Oktay Usta'ya baksanıza.
Her zaman bekler miyim? Her zaman ister miyim? Alkışım nerede der miyim?
Dersiniz, dersiniz.
Alkışım gelmezse motivasyonum düşer mi?
Düşer.
Evet arkadaşlar, alıştır. Keşke alıştırmasaydınız. Bak bak bu, ben derim ki nerede alkışım?
Şimdi Oktay Usta bu armutları böyle, ah çok da güzel vallahi, şey milim milim sanki şeyle ölçmüş gibi dilimledi, üzerine koydu.
Niye gelmedi?
Ben bunu üzerine mi dökeceğim?
Böyle sosun üzerinden her tarafına gelecek şekilde yavaş yavaş böyle ırmak misali.
Her tarafına gelecek şekilde.
Bak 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 şu endama bak bak bak.
Ya ya. Sen bir de beni beğenmiyorsun Oktay Usta ama.
Beğenmez olur muyuz efendim? Şu güzelliğe bakın sevgili seyirciler. İşte sevgiyle yapılan iş netice başarı olur.
Kesinlikle doğru. Peki sosunu da döktük. Turtamız, armutlu turtamız fırına girmeye hazır.
Git. Şimdi burada isteyenler artı ilave olarak hemen bir e, seyircilerimize paylaşalım. File badem, file fındık, file yeşil fıstık isteyenler serpebilirler.
Hmm. Piştikten sonra mı önce mi?
E, piştikten sonra da serpebilirler, şimdi de serpebilirler. Şimdi serperlerse kızarmış olur.
Güzel. Yarısını da çıkarıp serpseler?
O da olur. Bence yarısını çıkartıp serpmek daha başarılı. Gidiyor fırına. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında kaptan aşçınız süresini yirmi sekiz dakika olarak belirliyor.